Diş travmaları özellikle çocuk yaşta sıklıkla karşılaşılan durumlardır. İçlerindeki kıpır kıpır ruh halleri ve tehlikelerin tam olarak farkında olamamaları onları ne yazık ki travmayla yüz yüze getirir. Bugün sizlere bu konuyu oğlum Bora ile anlatacağız. Kendisi 6. sınıf öğrencisi, bir futbol üstadı, yakışıklı bir delikanlı. Hem kendisinin hem kardeşinin iki tane diş travması mevcut ve neler yaptığımızı bilmiyorum hatırlıyor mu ama bugün diş travmalarını sizlere Bora ile anlatacağız. Hoş geldin Bora kanalıma.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Anlatacak mıyız? Soruların hazır mı?
Hazır, defterimi yanında getirdim.
<laughs> Tamam bakalım. O zaman başlıyoruz. Sor bakalım Bora.
Dişimize bir darbe aldığımızda hemen diş hekimine gitmeli miyiz?
Evet, gitsek iyi olur. Çünkü görünürde bir şey olmayabilir ama buzdağının görünmeyen tarafında bir sıkıntı olabilir. O nedenle diş hekimine kontrole gidip çeşitli röntgenleri çektirip mutlaka değerlendirmemiz gerekir. Çünkü bilmediğimiz, farkında olmadığımız bir şeyler olabilir.
Basit bir soruya devam edeyim o zaman.
Tamam.
Dişimiçarptım. Küçük bir parçası kırıldı. Mesela hani benim çatalı sırtımda dişim kırılmıştı ya.
Evet.
Onun gibi.
Evet.
Durumlarda ne yapılması gerekir?
He, küçücük bir parçası kırıldı dişinin. Bu gibi durumlarda da yani diş hekimine mutlaka gitmek gerekir. Bir önceki soruda olduğu gibi herhangi bir şey olmamış olabilir ama gerekli kontrollerin mutlaka yapılması gerekir. Röntgenler çekilir, kırık parçanın miktarına bakılır. Ona göre ya restore edilir, ya takip edilir, ya hafif böyle möllenir. Sana ne yaptığımızı hatırlıyor musun?
Bunu hatırlamıyorum.
Senin dişinin ucu kırılmıştı. Onu hafif yumuşatıp böyle möllemiştik. Möllemek diyoruz biz ona. Sivri köşelerini almıştık. Bu şekilde de tedavi edilebilir. Ayrıca restorasyon da yapılabilir. Ama o kırık hattı ta köke kadar da gidebilir. Yani bunu tam tahmin edemeyiz. O nedenle diş hekimine mutlaka gidilip gerekli röntgenler çekilip muayeneler yapılmalı mutlaka Boracığım.
Teşekkürler. Peki daha kötü bir durum olursa ne yapmalıyız?
Yani ne gibi?
Yani kanadı, diş sallandı. O zaman ne yapmalıyız?
Evet, böyle durumlarda da diş hekimine başvurmalıyız. O sallanma miktarına göre çeşitli tedavi planlamaları yapılıyor. Hani burada çok detay vermeyeyim. Çünkü o artık mesleki bir iş. Hani orada klinik şartlarda yapılacak şeyler. Ama ya o dişe sallanma derecesine göre katı gıdayla beslenme bir miktar azaltılıyor. Isırarak, kopararak yemek bir miktar azaltılıyor. Onun haricinde o sallanan diş yandaki komşu dişlere sabitlenip sallanmasının artması engellensin diye çeşitli önlemler alınıyor. Sallandığında, kanadığında da mutlaka bir diş hekimine başvurmak yerinde bir hareket olur.
O zaman en kötü senaryo. Diş düştü. Ne yapmalıyız?
Eyvah eyvah. <laughs> Yerinden çıktı. Tabii çok en sıkıntılı durum burada oluyor. Oldu oldu okulda bir arkadaşın çarpıştı ve dişi yere düştü.
Hı.
Böyle bir durumda dişlerin bu görünen yerlerine biz kron deriz. Köküne hiç dokunmadan, evet tebrikler, şimdi anlatıyorum.
Süte mi koymalıyız? Ya da suyun mu?
Orasından dişin görünen kısmından, yani köküne hiç dokunmuyoruz, görünen kısmından tutuyoruz. Akan su altında hiç köke dokunmadan önce hani toz toprak varsa diye yıkıyoruz. Sonrasında da sütün içine koyup doğruca diş hekimimize gidiyoruz. Eğer oldu hani bulunduğun ortamda bir süt bulamadın, o zaman da temiz bir suyun içine koyup tabii ki de götürebilirsiniz. Allah korusun hiç kimsenin başına gelmesin ama böyle bir durumda da hemen diş hekimine dişle birlikte gidiyoruz. Diş hekimi dişin durumuna göre ya onu yerine yerleştirip gene dediğim gibi sabitliyor ya da çeşitli o ana göre tedaviler uygulanıyor. Onları da o aşamada sonrasında tekrar diş hekiminizle görüşebilirsiniz. Çünkü orada dişin durumu, saklama koşulları getirdiğiniz zaman çok önemli.
Kırılan dişin kendini onarması mümkün müdür? Değildir bence.
Değil, evet. Çünkü sert doku diş. Mutlaka bir diş hekimine gidilip çeşitli restoratif tedaviler yapılmalı. İşte dolgu yapılmalı, kırık miktarı çok fazlaysa kaplama yapılmalı. Hem yaşa, hastanın yaşına hem de dişin durumuna göre çeşitli restoratif tedaviler yapılmalı.
Çok da spor yaparken çarpışıyoruz. Peki oynamayacak mıyız? Evet.
Oynayacaksınız, tabii ki de oynayacaksınız. Bütün çocuklar spor yapsın, oynasın. Öncelikle dikkatli olacaksınız. Mesela futbolda dizlerini çarptıklarında bir sıkıntı olmasın diye dizlik mi kullanıyorlardı?
Evet.
Evet. Aynı şey.
Ben de olmuştu yani.
Evet, senin de var değil mi dizliklerin? Nasıl orada koruma amaçlı bir dizlik kullanılıyorsa burada da yakın mesafeli sporlar, işte basketbolda, futbolda da tabii kullanılabilir. Bu tür sporlarda spor koruyucu plaklar yapılıyor. Yani dişlikler yapılıyor ki boksta da kullanılıyor.
Boks gibi şeylerde de var.
Evet, böyle yakın mesafe sporlarda özellikle tercih ediliyor. Buz hokeyinde tercih ediliyor. Böyle şeylerde o plaklar dişi koruyor. O travmanın direkt dişe gelmesi engelleniyor.
O zaman aldığım notlara baktığımda zaman çok önemli. Hemen harekete geçmeliyiz. Diş hekimine başvurmak çok önemli. Diş yerinden çıktıysa sütün içine koyup kökünü dokunmadan götürmek çok önemli.
Aynen öyle Boracığım.
Teşekkür ederim bilgiler için.
Ben teşekkür ederim bana eşlik ettiğin için kanalımda. O zaman seninle birlikte veda edelim.
Evet.
Eğer bu konuyla ilgili veya başka konularla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hem burada YouTube'da yorumlar kısmına hem de Instagram'da direct mesaj olarak gönderebilirsiniz. Güzel bir anı oldu bizim için değil mi Bora?
Evet.
Teşekkür ederim eşlik ettiğin için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.